Orta Dünya'nın en büyük iki karanlığının karşılaşması. Melkor karanlık kral şeklindeki korkunç suretine bürünüp Ungoliant'ı ikna etmeye gitti. Ungoliant Orta Dünya tarihinde nereye giderse gözün görmeyeceği bir karanlık götüren, ışığa karşı doymak bilmeyen bir açlığa sahip ve ışığı emdikçe güçlenen bir varlıktı. İkisi birlikte batıya gidip Silmarilleri yapan Feanor'un babası Finwë'yi öldürdüler ve Finwë'yi öldürdükten sonra Silmarilleri ve onunla birlikte Valinor'un en güzel mücevherlerini çaldılar. Ungoliant Valinor'un ışığını yani iki ağacı zehirledi ve ışıklarını tamamen emerek dünyayı karanlığa gömdü. Sonrasında Melkor'la birlikte oradan kaçtılar. Orta Dünya'ya geri döndüklerinde Melkor ondan kaçmanın fırsatını kolladı. Bunu sezmiş olan Ungoliant tıslayarak "Kara kalpli hala açım, söz verdiğin gibi iki elindeki hazineyi ver" dedi. Melkor'un sol eliyle verdiği Formenos'un hazinesini yutunca devleşti ve akıl almaz şekilde güçlendi. Ungoliant bu kez sağ elindeki Silmarilleri de istedi. Ancak Melkor onlar benim diyerek vermeyi reddetti. Bunun üzerine Ungoliant Melkor'u karanlık ağlarıyla sardı ve onu öldürmek üzereydi. Melkor yer titreten, dağlarda yankılanan korkunç bir çığlık attı. Efendilerinin çığlığını duyan yerin derinliklerinde saklanan Balrog ordusu hızla oraya geldi, Ungoliant'ın ağlarını parçaladılar. Bu alev saçan Balrog sürüsü karşısında korkuya kapılan Ungoliant Melkor'u bıraktı ve güneye doğru kaçtı. Uzun yıllar orada saklanıp yavrularını bıraktığı söylenir ve rivayete göre en sonunda kendi kendini yiyerek öldü. Daha fazla Orta Dünya için takip etmeyi ve görmesini istediğin bir arkadaşına göndermeyi unutma.